Ama sosyal yardımlaşma daha hakim olması lazım. Kaç sene önce bir sene söylersen.
Bu çay ocağından hiç olmazsa bir elektriğin, suyumun parası çıkıyor. Biz hepsi alıyorum yani en azından. Kendi aklımdan yaptım. Evveli bizim herif sağ işimiz büyürdü. Ama önce her şey battal oldu oğlum. Harmandan, ekinden bir şey gelmiyor. Bu yana gel.
Ekran kaydı o, ondan atamazsın.
Olur mu olmaz mı? Acaba nasıl yaparım? Çiftçilikten boşlayıp gelip de burada çay ocağı açmak. Bir de sonra bir tüccar değilim ki. Bir dükkan işletip de alışkın olsam.
Bitecek işimiz. Bir, bir dakika hemen bitecek. Rahat bırakacağım herkese.
Çocuklarım mutlu oldu muydu ben de mutlu oluyorum.
Ben Sarayönü pazarına yirmi beş yıldır gelirim. Teyzem Allah razı olsun kendisinden sabah erkenden saat dört buçuk beş gibi gelir. Sobamızı güzelce yakar, çayımızı demler ve bizim için biz evlatlar gibiyiz. O da bizim annemiz gibi emektar bir annemizdir kendisine. Çok teşekkür ediyorum bizi şu soğuk kış günlerinde mağdur etmediği için.
Allah razı olsun Sevim teyzemin sabah soframızı yakıyor, çayımızı demliyor, beş kuruş ekmek parası için. Herkesin örnek alacağı bir kadın.